Sıralamayı doğru yapayım. Kat eflehal müminun. Şu müminler kurtulmuşlardır. Ellezîne hum fî salâtihim hâşiûn. Ki onlar namazlarında huşu içindedirler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, namazı konuşacağız. Lakin bize çok gelen bir soru var. Hocam, huşu içinde bir namaz nasıl kılabilirim? Benim kıldığım namazlardan bir zevk, bir tat alamıyorum. Acaba benim bu namazımı Allah kabul eder mi etmez mi gibi endişeler içerisinde olan kardeşlerimizden Allah'ın razı olacağı, Resulullah Efendimizin tarif ettiği bir namaz nasıl kılınır? Tabii bunun cevabını vermek iddiasıyla değil ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili uyarıları ve en başta da Müminun suresinin en başında Allah Azze ve Celle Estağfirullah, Bismillah, kat eflehal müminun ellezînehum fî salatihim hâşiûn. Huşu içinde namaz kılan müminlerdir ki onlar kurtuluşa erenler işte onlardır. Sıralamayı doğru yapayım. Kat eflehal müminun. Şu müminler kurtulmuşlardır. Ellezînehum fî salatihim hâşiûn. Ki onlar namazlarında huşu içindedirler. Bu ne demektir? Nasıl bir namazdır bu? Efendimiz'e müracaat etmek durumundayız. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'de etrafına sahabesini halka halinde veya işte bir hilal şeklinde oturmuşlar. Efendimiz konuşuyor, sohbet ediyor. Birisi geliyor, sahabeden biri. Namazını kılıyor ve sohbete dahil olmak istiyor. Halkaya dahil olmak istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki, ey filan kum, kalk, salli, namazını tekrar kıl. Lem tusalli, sen namaz kılmış olmadın. Allahu Ekber. Bu çok ağır bir eleştiri. Çok dikkat çekici, gerçekten sarsıcı bir ifade. Gidiyor namazını kılıyor, tekrar gelip oturmak istiyor. Oturduğu anda tekrar Efendimiz diyor ki kum salli. Kalk namaz kıl, lem tusalli, sen yine namaz kılmış olmadın. İkinci defa kılıp gelip oturduğunda Efendimiz bu kez de aynı ifadeyi kullanınca kum salli lem tusalli. Kalk namazını kıl, sen namaz kılmış olmadın. Bu kez Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu üçüncü uyarısında o sahabe diyor ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Ben nasıl bir namaz kılayım ki kıldığım namaz Allah'ın ve Resulünün razı olacağı bir namaz olsun. Efendimiz galiba tabi bu üç defa uyarıyı bilerek yaptı ve ümmetine, oradaki ashabı üzerinden ümmetine bir uyarı olsun diye yaptı. Buyurdu ki güzelce, güzelce ifadesi belki ilavedir, parantez içidir. Tekbirini al.
Zaten tekbir almıştı o. Ama burada tekbirini güzelce almasını, yani sadece şekil olarak ellerin, parmakların kulak hizasına, omuz hizasına veya yukarıya aşağıya, bundan ziyade elinin tersiyle dünyayı arkaya at. Avuçların adeta Kabe'yi selamlar gibi, Hacer-i Esved'i selamlar gibi, mini bir hac yapar gibi yönünü, yüzünü, özünü, gözünü, kulağını, kalbini, düşüncelerini, hissiyatını, her şeyini Allah'a yönelt demektir. Allahu Ekber diyen bir Müslüman namaza başladığında dünya arkada kalmıştır. وَتَبَتَّلِ اِلَيْهِ tebtila, kalbinden, gönlünden her şeyi boşaltarak sadece Allah'a yönelmiştir. Bunu yap demektir bu. Yoksa sadece Allahu Ekber de, elini de efendim omuz hizalarından kaldır. Bundan ibaret değil. Bunun içini doldur demektir bu. Peki. Arkasından güzelce kıraat et. Ne okuyacak? Fatiha'yı okumak bütün İslam mezheplerinde Efendimizin çünkü hadis-i şerifi var. Fatiha'sız namaz olmaz. Dolayısıyla Fatiha okumak farzdır. Fatiha okumadan namaz olmaz. Peki bunu okuyorum zaten, okudum ama nasıl okudun? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadis-i şerifine müracaat ediyoruz. Diyor ki Efendimiz, Fatiha suresi namaz suresidir, bir diğer adı. Sure-i Salat'tır. Rabbimiz bunu kendisiyle kulu arasında ikiye ayırmıştır. Baş tarafı Rabbimize aittir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Biz bu ifadelerle Rabbimize Rabbimizi yüceltiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamideni abdi, kulum bana hamd etti. Errahmanirrahim, kulum beni övdü. Maliki Yevmiddin, kulum beni yüceltti. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, kulum bana söz verdi. Şimdi biz verdiğimiz sözün farkında mıyız? Yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bu hadislere baktığımız zaman dolayısıyla biz Fatiha'da Rabbimize neler söylediğimizi ve Rabbimizin her cümlemize kulum bana hamd etti, beni yüceltti, efendim beni tazim etti, beni övdü cümlelerini duyar gibi Efendimiz Rabbimizin cevabını Efendimizin tarif ettiği üzere duyar gibi okumalıyız. Ve verdiğimiz sözün farkında olmalıyız. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz ya Rabbi. Ben sağımdaki, solumdaki ve benimle beraber şu an namaz kılan Müslümanlar cemaat halindeysek ki öyle olmak zorundayız. Cemaatle namaz kılmalıyız. Ve dünyada şu an namaz kılmakta olan tüm Müslümanlar, tüm mevcudat yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz. Arkasından duamıza başlıyoruz. Ya Rabbi senden İhdina sıratel müstakim, dosdoğru yoluna girmeyi, o yolda yürümeyi. Sıratel lezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiğin peygamberler, salihler, sıddıklar, şehitlerin yolundan yürümeyi, o yolda sabit kadem olmayı istiyoruz. Ve ya Rabbi gayril mağdubi aleyhim veleddalin, sapıtanların, azıtanların yolundan değil. Şimdi bunu böyle okuduğumuz zaman, Zamm-ı Sure'yi de bu bilinçle, anlamını düşünerek okuduğumuz zaman adeta Rabbimizle sohbet eder gibi okumuş oluruz. Efendimiz diyor ki kulun Rabbi ile sohbetidir namaz. Kul namazda Rabbi ile sohbet etmektedir. Sohbetinizin farkına varın ya da kiminle sohbet ettiğinizin farkına vararak okuyun. Böyle bir tarif yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla güzelce kıraatini yap. Sonra rüküye gittiğinde eklemlerin yerli yerine otursun. Şimdi rüküye gittiğimizde daha biz eğilmeden kalkmayı düşünüyoruz. Yaylı kapı gibi adeta. Süp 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 deyip kalkmayı düşünüyoruz adeta. Oysa Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim'i tam, hatta Şafiilerde bihamdihi ilavesi de vardır. Hamd ederek Allah'ımızı tazim ediyor, tesbih ediyoruz. Azameti karşısında eğildiğimizi ifade ediyoruz. Bunu daha yapmadan Efendimiz bu noktada diyor ki özellikle rüküye eğilme ve secdeye gitme konusunda horozun gagalaması gibi vesaire gibi yapmayın. Bu noktada namaz diyor ölçek gibidir. Ölçeği tam yapan tam alır. Eğer ölçekten eksiltirseniz ölçeği eksiltenler hakkında Rabbimizin ne dediğini biliyorsunuz. Ne demiştir Rabbimiz? Veylün lil mutaffifin. Ölçekte, tartıda, ölçüde eksik tartıp da aldatan, tabi orada Allah'ı aldatmaya kalkışmıyoruz belki ama işte tam vermeyince ne olur? Feveylün, yazıklar olsun namazdan çalanlara demek olur bu. Evet, tartıda, ticarette çalanlara yazıklar olsun. Gerçekte o veylül mutaffifin bu. Ama Efendimiz diyor ki namazda ölçek gibidir. Namazdan çalarsanız Allah Teala'nın bu itabı, bu ikazı, bu efendim yazıklar olsun ifadesi sizi de bulur. Öyleyse yapmayın. Rükû tam yaptık. Rükûdan doğrulurken ne yapıyoruz? Semiallahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd. Rabbimiz bizim hamdlerimizi işitti. Fatiha'daki ve işte rükûdaki ve evvelki diğerlerini. Farkında mıyız? Semi'a Allahu, semiallahu limen hamide. Hamd eden her kişinin hamdini Allah işitti. Bunun farkında olarak yapalım. Sübhanallah diyecek kadar dimdik ayakta dur. Efendimiz diyor ki rükûda eklemlerin yerli yerinde otursun, itminan eylesin. Rükûdan doğrulduğunda dimdik ayakta dur, eklemlerin yerli yerine otursun. Sonra secdeye var. Secdeye vardığımızda alnımızı yere daha değdirir değdirmez kaldırmaya kalkışıyoruz. Bu olmaz. Efendimiz diyor ki eklemlerin secdede yerli yerine otursun.
Burada da Sübhan Rabbiyel A'la, Sübhan Rabbiyel A'la, Sübhan Rabbiyel A'la'yı tam söyleyelim. Hatta daha uzun dualar da var. Bunları da söyleyebiliriz. Efendimiz diyor ki kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Tadını çıkarmaya bakın. Uzatın orada. Tadını çıkarmaya bakın biz söylüyoruz. Diyor ki secdede kulun Allah'a en yakın olduğu andır. Orada duanızı çoğaltın. Secdemizi yaptık, kalktık. En çok burada hata yapıyoruz. Daha belimizi doğrultmadan ikinci secde. Bu konuda çok dikkat etmek lazım. Bazı mezheplere de iki secde arasında Sübhanallah diyecek kadar durmamak namazı bozar. Hanefi fıkhında vaciptir. Çok dikkat etmek lazım. Hiç olmazsa Allahümme mağfirli, Allahümme mağfirli. Ya Rabbi beni affet, beni affet diyecek kadar durmalıyız. Bunu da diyebiliriz. Allahümme mağfirli, Allahümme mağfirli. Efendimiz'den bize nakledilen bir secdedir. İkinci secdemizi de yaptık. Böylece tabii ki teşehhütteyiz. İki rekat kıldıktan sonra şununla bitirmiş olalım. Teşehhütte biz ne okuyoruz? Neyi okumak durumundayız? Teşehhüt deyişimiz zaten şundan tahiyyat da diyoruz buna. Tahiyyatı okuyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bu anda biz Miraç'ta olduğumuzu düşünelim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Rabbimizle bunlarla konuştu. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatı Efendimiz söyledi. Ya Rabbi selam, hürmetler, teslimiyetler, dualar, tayyibat, güzel ameller lillahi senin rızan içindir. Esselamu aleyke eyyühen nebi. Selam sana ey nebi. Biz bunu niye söylüyoruz? Efendimiz'e Allah'ın selamını biz de söylüyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi senin selamın, rahmetin, bereketin hepsi Peygamberimizin dediği gibi bizim üzerimize de olsun. Efendimiz kendi üzerine almadı. Tüm müminler üzerine aldı. Tüm salih kullar üzerine aldı. Allah'ın selamını, esenliğini, rahmetini, bereketini biz de böyle yapalım. Tüm müminlere dağıtalım inşallah. Bu manzarayı gören tüm melekler, tüm varlıklar kelime-i şehadet getirdiler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü iman tazeleyerek ve dualarla, salatu selamlarla, Rabbena dualarla namazımızı bitiriyoruz. Ve sağımızdaki, solumuzdaki meleklere selam veriyoruz ki böylece nasıl bir namaz kıldığımızın farkına varmış olalım ve namazda huşuyu sağlamış olalım. Rabbim huşu içinde Efendimizin tarif ettiği gibi namaz kılan ve cennetin anahtarını eline alan, cennetin kapısını aralayan müminler eylesin. Efendimizin kalk namaz kıl, sen kılmış olmadın dediklerinden eylemesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olunuz.